Simyacılar bir takım bitkiler kullanarak işlemlerinden hangilerini hedeflemişlerdir? Esans üretmeyi hedeflemişlerdir, boyar madde elde etmeyi hedeflemişlerdir, ilaç yapmayı hedeflemişlerdir. Doğru cevabımız bir iki üç E seçeneği. Yukarıdakilerden hangileri simyacılar tarafından günümüze aktarılan bulgulardandır? Seramik, simyacılar tarafından günümüze aktarılan bir bulgudur. Bir var. Petrol rafinasyonu simyacılar tarafından günümüze aktarılmamıştır. Daha sonra kimyayla günümüze aktarılmıştır. Plastik üretimi yine kimyanın ım, bulmuş olduğu bir üretimdir. O yüzden doğru cevabımız nedir? Yalnız bir A seçeneği. Simyacıların yaptığı çalışmalar yukarıda verilen bilim dallarından kaç tanesiyle ilgilidir? Astronomi ile ilgilidir, felsefe ile ilgilidir, fizikle, mitolojiyle ve tıp alanıyla ilgilidir. Doğru cevabımız beş E seçeneği. Aristo felsefesine göre yukarıdakilerden hangileri havanın özelliklerindendir? Aristo felsefesine göre hava ıslak ve sıcaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. Antik çağlarda maddeye bakış ve modern çağda maddeye bakış ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Antik çağda maddeler deneme yanılma yoluyla keşfedilmiştir. Evet, simyacılar bu şekilde çalışmalar yapmışlardır. Modern çağda bilimsel yöntemler ile maddeler analiz edilir, deneyler kullanılır. Doğru. Antik çağda dört temel element kabul edilmiştir. Hava, su, toprak, ateş olmak üzere doğrudur. Doğru cevabımız bir, iki, üç, E seçeneği. Antik çağlarda dört temel element kabul edilmiştir. Bunlar toprak, hava, su ve ateştir. Aslında bunlar element değil, maddenin fiziksel hallerini temsil eder. Buna göre eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Hava gaz halini, ateş plazma halini, toprak katı halini, su sıvı halini temsil eder. Dördü de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği. Yukarıdakilerden hangileri eski çağ insanlarının keşfettiği maddelerdendir? Sülfürik asit simya döneminde keşfedilmiştir. Kıbrıs taşı simya döneminde, karınca asidi yine simya döneminde keşfedilen maddeler arasında yer alır. Doğru cevabımız E seçeneği. Eski çağ insanları yukarıda verilenlerden kaç tanesini ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kullanmışlardır? Şap kullanılmıştır. Teflon eski çağda yoktu. Av aletleri ihtiyaçlarını karşılamak için kullanmışlardır. Çanak çömleği kullanmışlardır. Ancak pil, elektrik olmadığından dolayı, pille çalışacak alet olmadığından dolayı kullanılmamıştır. Üç tanesi doğru cevabımız C seçeneği.
Yukarıda verilen Aristo'nun element kavramına göre X ve Y ile gösterilen özellik aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Hava, ateş, toprak ve su olarak dört element olduğunu söylemiştir. Ateş sıcak ve kuru, toprak kuru ve soğuk, su soğuk ve ıslak, hava sıcak ve ıslak olarak adlandırmıştır Aristo. Bu durumda Y yerine kuru, X yerine ıslak yazılmalı. Doğru cevabımız C seçeneği. Simyacıların yaptığı çalışmalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sülfürik asidi elde ederek kimya bilimine katkıda bulunmak doğrudur. Bitkileri kullanarak giysileri boyamak doğrudur. Hayvan derilerini kullanır hale getirmek doğrudur. Kilden çanak çömlek yapmak doğrudur. Ancak bileşikleri elektroliz yöntemiyle elementlerine ayrıştırmak kimya döneminde yapılan bir işlemdir. Simya döneminde değil. O yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki bazı bilim insanları ve yaptığı çalışmalar verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde simyacılar ve yaptığı çalışmaların eşleştirilmesi doğru verilmiştir? Cabir bin Hayyan kral suyunu keşfetmiştir. Errazi formik asitin keşfini gerçekleştirmiştir. Isaac Newton ise yerçekimi yasasını bulmuştur. Bu durumda doğru cevabımız nedir? A seçeneği. Yukarıdaki tepkimede verilen maddeler Aristo'nun element tanımına göre sınıflandırılmak isteniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Magnezyum katısı toprak sınıfındadır. Evet, katıları toprak sınıfı olarak adlandırmış Aristo, doğrudur. H C L sıvısı su sınıfındadır. Evet, sıvı halde su sınıfındadır. Doğru. Hidrojen ve magnezyum klorür ateş sınıfındadır demiş. Hayır, magnezyum klorür sıvı su sınıfında, hidrojen klorür pardon hidrojen ise gaz hava sınıfındadır. O yüzden yanlış. Doğru cevabımız bir ve iki B seçeneği.